Arabalar çıksın diyorum, çıksın arabalar buradan, çıksın.
Bunlar da HES için gelmiş.
Gene HES için mi gelmiş?
Bunlar belgesel yapıyor bunlar.
Ha gene mi? Geçenki belgeselimiz nereye gitti?
Şimdi bu memleketten suyumuzu alacaklar. Böyle bir şey olmaz. Nereden geçecek? 15 metre yol yapaymış. 15 metre burada kim binaları sokturacak? Gelecek de benim binayı sokturacak. Ey gidi akit.
Ap açık ortadaki elektrik değil, elektrik bahane, sularımız şahane arkadaşlar.
Yazın gelir zamanı.
Bu dereler dünya duruları akar, gene de akacak dünya kıyamete kadar. Dereler kurumaz, derelere de kimse vermez.
Yazın gelir zamanı, yazın gelir zamanı.
Eğer dünya 200 alanı korunacak noktaya kadar 200'e düşmüşse çok ciddi bir çanlar çalıyor anlamındadır. Bu çanları artık sesini mi yükselteceğiz, frekansını mı yükselteceğiz? Ya bu anlamda bakarsak yaptığımız iş o zaman daha iyi anlaşılır. Hukuk dediğimiz zaman çok mu ülkemizde hukuk yerini buluyor, koşullar buluyor. Şimdi buna baktığımız zaman da o zaman tek bir şey kalıyor, toplumsal hukuk.
Kanunun bittiği yerde, hukukun bittiği yerde başka kurallar devreye girer ama biz onları denemek istemiyoruz.
Çıkacak. Bu arabalar çıkacak. Makineler gidecek. O kadar. Niye hep o arabalar bu akşam bu.
Sanki dertler sandığı, sanki dertler sandığı.
Can veririz, dere vermeziz.